Gel bakalım Kenan Efendi.
Nasılsın abi?
Bomba gibiyim. En son bu işleri bıraktığını söylemiştin bana.
Abi ben de öyle düşünmüştüm de işler peşimi bırakmıyor.
Orospunun tövbesi misali. Dört beş gün dayanamadın değil mi amına koyayım?
Evet abi neyse. Nereye götüreceğim parayı?
Tuzla Marine'ye gideceksin. Orada seni bekliyor olacaklar. Malları alırken kontrol et. Geçen sefer İsa'nın malına karbonat karıştırmışlar. Sonra karbonat Mehmet demesinler.
Malı nereye getireceğim?
Arayacağım seni.
Para şu an Kenan'da, niye direkt buraya gelmiyor?
Mezarda bu makyajı yapamazsın ama Leyla.
Vedat sen de bayağı zekiymişsin. Senden akıllı çıktı Leyla.
Ya.
Mehmet puştu Kenan'ın peşine en az on tane adam takmıştır. Ne sanıyorsun sen bu adamları? İstersen bir de konum atsaydık. Paranın yerini falan da gösterseydik. Gelip kendileri alsaydı.
Davut, yapacağın şey iki dakikanı almaz.
Lan oğlum sen oyun mu sanıyorsun bu işleri? Uğraştırma şu deliyle ben. Hepimiz bu işten ekmek yiyoruz. Herkes birbiriyle bağlantılı. Bir günde patates ederler bizi.
Sana kim ne yapabilir be? Bu kadar yardım dokundu sana. Bir telefon ettirecek kadar hakkım yok mu?
Olmaz Ateş. Adımı düşüremem.
Senin adın yedi yıl önce nasıl düştü?
Ben o davayı kapattım. on bir kişiyi sildim.
on bir suçsuzu öldürdün ama.
Ne diyorsun oğlum sen?
yedi yıl önce. Bir iş için milyonlarca yatırım yaptın. İş yapacağın gün anlaşmam bozuldu. Sence bunda kimin parmağı var? İvan'la Mehmet ne alaka?
Ne oluyor lan?
Aç. Açın!
Sen kimsin oğlum?
Çantayı ver.
Sen kimsin lan?
Yürü! Yürü.
Amına koyayım.
Yürü!
Şşş, sikerim ha!
Yürü!
Abi burası karıştı, senin kuryeyi de aldılar. Para da mal onları da kaldı.
Sıkın lan kafasına mermiyi. Geberene kadar sıkın.
Tamam abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı gördüm. Bir kerece baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.
Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gül müydü yüzü? Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti. Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti.
Mehmet mala döndü. <laughs> Kime sıkacak belli değil. Tabii. Birazdan içinizden birisi ölecek. Kenan ya da Vedat.
Hangimiz ölecek Velit?
Kimin öleceğini ben biliyorum. Aslında böyle olsun istemezdim. Ama böyle olsun istedim. Çayınızı için. Ölüm en kolay.
Ne oluyor lan?
Sıcak mı oldu lan burası?
Normal. Ne oluyor oğlum sana?
Lan Ayla!
Oğlum ölüyor mu?
Lan ne yaptın lan adama? Ne yaptın lan? Bu adamın hali ne? Manyak mısın oğlum sen? Ulan koyduğumun ipi.
Leyla delirtme. Sana gelme dedim. Ulan şimdiden kafayı yediniz!
Siktir lan.
Leyla gel. Sana gelme dedim. Sana gelme dedim. Geç.
Lan sıkacaksan adam gibisin.
Oğlum tamam.
Bu ne amına koyayım?
Lan tamam. Üzüldük adamın ölmesine de.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Oğlum biz o kadar da temiz insanlar değiliz. İşimize odaklanalım.
İş diyor hala ya.
Bu mu iş?